Bir şey demem ne ki? Aklım kaybetmişim. Aklım yok. He. Muhtarımın yanında bir çeşit oldu. Muhtar emice ben aldı gitti çata. He. O geceden kardeş. Elə yapı yapırdılar dedim çatı çakırlar. Benim bir oğlum var dedi kız dedi ne çatı yapması? Elə ne tüfenk garip tüfenk. Şık etti kapattılar. Dedi kalk gel kalk gel şeye kayfiye. Biraz durdum. Durdum ama elə ürəyim attı ki. Kalktım gittim ki kayfiye ki hiç kimse yok. En belə balık balığın üstüne. Ola adam Şamil, sağmısan ölümüsən bana bir cevap ver. Hiç ses ya da yok. Eniştem kucakladı, arkaladı, getirdi. Gözleri açık.
Hmm.
Geldim dedim hele bakın neyi yok. Allah'tım ki beş parmağım kan oldu.
Hmm.
Gözlerini kapattım, daha haberim yok. Eşim de yatır.
Orada orada.
He yok evde yatır.
Ha evde.
He nasıl oğlanı getirdiyse baktım bir çeşit oldu. He o da onun peşine.
Hmm.
He dedi karşı çekim eller aldı. Dedi hangi fidanı büyüttüm elimden aldılar. Ben de ben
Geleyim.
Biz de böyle kapının önüne bakıyoruz. Baktım bir emir verdiler, ateş serbest. O sakallı adam öyle havalandı vurdu öyle onun önüne orada. E, bilmiyorum daha bir gök gürültüsü koptu. Değilsen gök gürültü, otomatik silahlar çalışıyor. Ben oradan e, köyün içinde evim yakın o belediye binası. Ben seyrettim evime gitmeye. O yolu geçer geçmez bilmiyorum öyle beni ateşlediler. Ben bahçenin duvarın oraya düştüm, kalktım, bende bir şey yok.
Ben olay olurken üç yaşındaymışım. Annemgil söylerler, abim kayfe lise son okuyor mu Çat'ta. Abim kayfeye giderken ağlamışım abimin peşine. Abim demiş ki ağlama, ismi Mine. Mine ağlama, bakkaldan sana bir şey getireceğim diye ayaklarına sarılmışım. A- ayaklarına sarıldığım anda annem beni almış, işte saat o civarlarda at- atış olmuş. O andan bu yana yaşıyorum o acıyı. Sağ olsun. Her zaman devlet yanımızda. Her yıl bu sene yirmi beş Ekim'de sanki de o olay olduğu gibi yaşıyorum yani.
Ama tekrar geliriz, tamam. Allah rahmet eylesin hacı. Allah mekan cennet etsin.
Kolu çek. Bağla. Bırak. Ateş. Kurma kolu çek. Bağla. Bırak. Ateş. Esas sürüş.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
O günü şahit olan, yaşayan bir kardeşiniz de bendim. Mevlam o acıyı bir daha ne Çat halkına, ne Türk halkına, ne de bizlere göstermesin. Ama şunu belirtmek istiyorum ki Türkiye'de yaşanılan Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnüsüyle kardeşliğimizi ortadan kaldırmaya çalışan hain örgütün yapmış olduğu bu eylem Allah'ın izniyle başarılı olmadı, olmayacak.
Biz bu katliama Yavi katliamı diyoruz ama esasında bu katliam Yavi Çiçekli katliamıdır. Beş gün sonra hain örgüt Çiçekli köyünde Alvarlı Efe'nin torunlarının icra ettiği bir dini merasimi basarak Alvarlı Efe'nin torunu dahil beş kişi de orada şehit ederler.
Eli kanlı terör örgütü o gün emellerine ulaşamadığı gibi bugün de emellerine ulaşamayacaktır. Kahraman güvenlik güçlerimiz yurt içinde, yurt dışında yürüttüğü, yürüttüğü operasyonlarla bölücü faaliyetlerde bulunanlara amansız mücadele etmektedir.
Bu millet Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Acemiyle bir kardeştir ve millet kavramı sosyolojik bir kavramdır. Millet ırkı bir kavram değildir.
Allah bütün şehitlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalan şehit yakınlarımıza ben sabrı cemil niyaz ediyorum. Allah bir daha ilimize, ilçemize, ülkemize, devletimize, milletimize bu tür acılar göstermesin. Yavi katliam, katliamı bize şunu gösteriyor ki bu topraklarda yaşamak her daim güçlü olmayı gerektiriyor. Bu topraklarda yaşamak için daima güçlü olmak gerekiyor. Zayıf toplumların, güçsüz devletlerin bu topraklarda yaşama şansı yok.
Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Rableri katında onlar diridirler ve Rableri tarafından rızıklandırılmaktalar. Bizi açtık, huzuruna geldik. Onların altında isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş. Bizlerden da gani gani rahmet eyle Allah'ım. Yeri geldiğince canımızı verebilmeyi, şehadet dini mübin İslam için.
Şeyler falan ya böyle kurşun izleri falan var mı diye.
Tavanlarda şuralar hep bayağı var.